Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar babamın iş yerine geldim. Babamın iş yerindeki videom çok fazla izlendi. Çok fazla like aldı. Sizden o videoyu, o video iş yerinde tekrar video çekeceğiz. Ee, şey yap, şey rekor like, like'ları kırın, rekor bekliyorum sizden. Videoya başlayalım. Arkadaşlar gidiyoruz şu anda. Evet, yine tanıtım yapacağız. Bu sefer tır yüklüyoruz. Tır yapacağız. Evet arkadaşlar, burada malzemelerimiz geldi. Bu malzemelerimiz yeni geldi daha. beş on dakika önce geldi. Evet, burada da malzemelerimiz var. Arkadaşlar burada da malzemelerimiz var. Evet arkadaşlar, burada bizim babamın arkadaşları tır yüklüyor. Tır yüklüyoruz. Tır yarım saat, bir saat önce geldi. Tırı yüklüyoruz. Evet arkadaşlar. Malzeme geliyor. Evet arkadaşlar, gelin diğer tarafa geçelim. Burada forkliftimiz var. Evet arkadaşlar, burada forklift var. Arkadaşlar forkliftimiz var. Gelin devam edelim. Burada malzemelerimiz var. Malzemeler var burada. Evet arkadaşlar, burada arabamız var. Evet arkadaşlar, Yunus abimin odasını gösterelim size. Burada.
Bu malzemeler nereye gidiyor Mehmet Han Bey?
IRAK'a gidiyor. İran bütün ilçelerine götürüyoruz. Bütün illerine götürüyoruz.
IRAK'ın her tarafına hizmetiniz var mı?
Evet, var var var.
Çok güzel. Her gün tırınız çıkıyor mu?
Her gün haftada dört beş kere çıkıyor. Evet arkadaşlar, Yunus abimin odası burası. Geçen gösterememiştik size. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video ya rekor beğeni bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.